Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Beni ilk defa görenler için ben Yusuf, Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bugünkü videomuzun konusu aylık program videolarının ikincisi olan Ekim ayı olacak. Ekim ayı önemli bir ay arkadaşlar. Çünkü artık Eylül ayında bir çalışmaya başladınız. Az çok bir düzeniniz oturdu. Eğer dershaneniz varsa dershanenize başladınız. Okulunuz varsa okulunuza başladınız. Kendi programınız varsa kendi programınıza uygulamaya başladınız. Ve artık kaç saat çalıştığınız, ne kadar mola verdiğiniz, genel olarak kaç saat uyuduğunuz ve bunun gibi birçok rutin şey aslında az çok oturmuş durumda şu an. Artık siz verimli bir şekilde çalışmaya devam etmeniz lazım ve Ekim ayı da bunun için en önemli aylardan biri. Ekim ayında iyi başlarsanız Kasım, Aralık ve Ocak aylarında iyice çalışır tüm konuları bitirirsiniz. Şubat, Mart, Nisan'dan sonra artık full deneme çözmeye başlayabilirsiniz. O anlamda Ekim ayı en kritik aylardan biridir. Yani bu önümüzdeki aylar arasında belki de en önemli aylardan biri Ekim ayı, Eylül ayından sonra. En önemli meselelerden biri arkadaşlar rutinlerimiz. Rutinlerimizden kastımız ne? Paragraf, problem ve geometri rutinleri. Paragrafla başlayacak olursak, paragraf uzun süren, en çok vaktinizi çalan, diğer derslere odaklanmanızı engelleyen, yani paragrafa çok vakit harcarsanız eğer Türkçe'de 50-60 dakika kaybederseniz diğer derslerin yetişmeme olasılığı oldukça yüksek. O yüzden yapmanız gereken şey, eğer eksiğiniz varsa paragrafta özellikle bir soru bankası alıp ondan düzenli bir şekilde çözmek, haftada en az 4-5 gün ve eğer soru bankası bitirdiyseniz denemelere geçmek. Yaklaşık 25 sorudan olan denemeler piyasada var. Bunlardan bir tanesini satın alıp sizin seviyenize bağlı olarak, yani yaptığınız soru sayısı eğer 20-25 aralığındaysa 25 soruda, o zaman haftada 2 tane, 3 tane, eğer daha az yapıyorsanız 15 ve 6 yapıyorsanız en az 4-5 tane, yani aralarda boşluk bırakarak neredeyse her gün paragraf denemesi çözmelisiniz. TYT matematiğe, yani problemlere gelecek olursak arkadaşlar yine aynı şekilde TYT matematiğin de süresi önemlidir. Yaklaşık 40 soru var ama 40 soruyu uzun süre sürüyor. Bildiğiniz gibi çok işlemli olduğu için yapmanız gereken şey bunu 60-70 dakikalara çekebilmek, ama merak etmeyin şu an 80-90 dakika zor denemeler yapmak gayet normal. Yaptığınız deneme aralığına göre zor bir kitap seçmelisiniz. Mesela eğer 20-25 net yapıyorsanız o zaman tabii daha ortalama bir kitap almalısınız. Zaten şuraya koyacağım TYT Matematik kaynak tavsiyeleri videosunda da buna daha detaylı bir şekilde değindim. Oradan kendinize göre uygun bulduğunuz bir soru bankasını alıp tüm soru tarzlarını iyice öğrenmelisiniz. Sonra denemelere de bunların yanında tabii ki deneme de çözün. Denemeyi de seviyenize bağlı olarak yine. Eğer 30 netin üstünde yapıyorsanız haftada 2 ya da 3 tane. Eğer daha az yapıyorsanız, yani 30'un altında yapıyorsanız, 20'lerdeyseniz o zaman biraz daha soru bankası odaklı gidebilirsiniz. Soru bankalarına daha çok ayırabilirsiniz vakit. Ve geometri arkadaşlar. Geometride de yapmanız gereken şey her gün bir an önce TYT, AYT birleşik bir kitaptan ya da ayrı ayrı kitaplardan konuları bitirmeye çalışmak. Geometride çok fazla konu vardır ve her bir konunun altında birçok soru tarzı vardır. Bunların hepsini öğrenmek uzun sürebilir. O yüzden boş bulabildiğiniz her gün mutlaka geometri çözmeye devam edin. Rutinler bu kadar arkadaşlar. Rutinleri dediğim gibi Sıklıkla devam edin. Özetleyecek olursak TYT Türkçe'de, daha doğrusu paragraf anlamında haftada seviyenize bağlı olarak 2 ila 5 arası, matematikte de yine seviyenize bağlı olarak 1 ila 3 arası en az bir tane, en fazla 3 tane olacak şekilde TYT matematik denemesi çözün. Eğer 35 üstü yapıyorum diyorsanız 3'ten fazla da çözebilirsiniz ama size kalmış. Bence çok abartmayın. Zaten daha vaktiniz çok var. Geometri anlamında da her gün bir yandan konu çalışıp bir yandan soru bankasında ona karşılık gelen yerleri çözmeniz lazım. Gelelim TYT-AYT dengesine arkadaşlar. TYT-AYT dengesini Eylül ayında söylediğim gibi eğer eksiğiniz varsa yapmanız gereken şey önce TYT'yi bitirmek. Çünkü emin olun bana TYT'yi Şubat, Mart ayında artık konu çalışamazsınız. O zamanlar artık iyice heyecanınız artmış olur. Artık stres yapmaya başlarsınız ve o zaman TYT konularına çalışıyor olma hissi bile sizi rahatsız eder. O yüzden yapmanız gereken şey bir an önce TYT konularını bitirmek. Eğer eksiğiniz varsa ki Eylül ayında size söylediğim gibi TYT fen konularına, dil bilgisine ve geometriye, matematik konularına artık başladıysanız onlar bitmeye yakındır. Ekim ayında da artık TYT konularını bitirmeliyiz. Ekim ayının sonunda bir sonraki Kasım ayı videosunu çektiğimde artık düzenli bir şekilde AYT çalışmaya başlayacağız. Biraz daha uzayabilir. Aralığa kadar da uzayabilir. Bu kişiden kişiye değişir. Ama bu ayda kesinlikle birçok TYT konusunu aradan çıkarın. AYT'ye başlama konusunda eğer TYT'de matematikte eğer 30 net ve üstü yapıyorsanız bir yandan AYT matematiğe kesinlikle başlayın artık. Bunu net bir şekilde söylüyorum. İleride daha ayrıntılı konuşacağım ama şimdilik vaktinizin %60'ını TYT'ye, %40'ını AYT'ye ayırın. Eğer bu konu eksiğiniz varsa, tabii konu eksiğiniz yoksa artık TYT'de genel denemelere geçtiyseniz vaktinizin %30'unu TYT'ye, %70'ini AYT'ye ayırırsınız ve 2 haftada 3 tane olacak şekilde, yani 15 günde 3 tane, yaklaşık 5 günde 1 tane TYT genel denemesi çözüp yanlışlarınızı çıkarıp analizleyip eksik olan konularınızın çetelesini tutarak onlara odaklanmanız lazım. Gelelim branş branş tüm derslere. İlk dersimiz tabii ki TYT Türkçe. TYT Türkçe'de Eylül ayında dil bilgisi konularını çalışmanızı söylemiştim. Eğer onu yaptıysanız zaten TYT dil bilgisi oldukça kısa sürüyor. 2-3 haftanızı alıyor. Güzel bir şekilde yazım kuralları, noktalama işaretlerini özellikle TDK sitesinde sık sık kullanarak bir an önce bitirdiniz. Artık elinizdeki kitap soru bankası bitti dil bilgisi adına ve denemelerde 10 net yapmaya başladınız dil bilgisindeki 10-11 sorudan. 10 net yaptığınıza göre artık paragraflara geçeceksiniz. Rutinler kısmında zaten paragraf denemesini konuştum ama TYT'de dediğim gibi artık soru bankalarınızı yavaştan bitirmeye başlayın Türkçe adına. Eğer 20 ile 30 net arasındaysanız konularda hala eksiğiniz var demek. Dil bilgisinde eksikleriniz varsa artık iyice kapayın. Bu aydan sonra dil bilgisi çalışmaya gerek yok. Daha çok artık tekrar edersiniz. Ama konuların hepsi en geç bu ayın sonuna kadar bitmiş olsun dil bilgisi adına. Çoktan bitirmiş olanlar hemen TYT Türkçe denemelerine başlasınlar. Çünkü TYT Türkçe denemeleri zaten paragraf ve dil bilgisinden oluşuyor. Ayrıca paragraf denemesi de çözebilirsiniz. Türkçe denemesi de çözebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Türkçe denemesi çözerseniz bir yandan dil bilgisi de çalışmış olursunuz. Ama size bir tavsiyem de TYT Türkçe videosunda tavsiye ettiğim 3D'nin dil bilgisi kitabını almak, deneme kitabını almak. O kitabın içinde gerçekten güzel sorular var. Dil bilgisi anlamında kendinizi onu çözerek uzman hale getirebilirsiniz.
TYT Sosyal'e gelecek olursak arkadaşlar, bir önceki ay size TYT Sosyal çalışmak için biraz erken olduğunu söylemiştim. Aranızda çalışanlar da olabilir. Coğrafyada çok fazla konu olduğu için onu öne almış olanlar olabilir. Sonuçta çok fazla ezber şey sorabiliyorlar orada. Artık arkadaşlar TYT Sosyal yavaş yavaş başlamanız lazım. Hatta yavaş yavaş değil, bir an önce başlayın. Hem tarihten, hem felsefeden, hem dinden, hem de coğrafyadan konuları hızlıca bitirin. Ve TYT Sosyal'de çok fazla branş denemesi yok. Yani özellikle coğrafya olan bir deneme yok. O yüzden hepsinde konuları eş vakitli bitirmeye çalışın. Zaten birçok konu çok kolay arkadaşlar. Ve çok ayrıntılara da inmeyerek çalışacaksınız. Özel kitaplardan okuyacaksınız. YouTube'dan video izleyeceksiniz. Bu şekilde en kısa sürede bunları bitirirseniz yaklaşık 4 hafta olabilir, 5 hafta olabilir. Yani Kasım ayının ortasına doğru artık sosyal konularınız da biter. Bir an önce sosyal branş denemelere başlarsınız. Şimdi yapmanız gereken şey kendinize güzel bir konu özeti bulmak. Buna yardımcı olması için de son yayınladığım TYT Sosyal Kaynak Önerileri videosunu izleyebilirsiniz. Hem içinde soru bankaları var konu çalışmak için, hem denemeler var, hem de özet kitapları var. Bu özet kitaplarından konuları çalışıp YouTube'dan kendi sevdiğiniz kanallardan konuyu dinleyip sonra da soru bankalarından, ben her zaman soru bankası çözmeyi tavsiye ederim. Çünkü bunun hiçbir soruları değersiz değil, çok önemli soruları ve 20 net yapmak her zaman önemlidir sosyalde. İleride çalışamayacağınız için şimdiden soru bankalarını alın. Bu ayın sonuna kadar ya da Kasım ayının ortasına kadar, yani önümüzdeki 6 hafta içinde tüm sosyal konularını bitirmeye çalışın derim. Ve geldik TYT Matematik'e arkadaşlar. TYT Matematik biraz daha yavaş gelişir. Size söylediğim gibi eğer 0-10 net arasındaysanız bir önceki ayda artık konuları çalışmaya başladınız. Artık 10 netleri geçtiniz. 15 net, 20 net yapıyorsunuz. Ya da 20 netten daha fazla yapanlar zaten 30'un sınırlarını zorluyor. 30 net yapanlar da artık Eylül ayından sonra 35'e neredeyse dayandı. 30 netin üstünün yapması gereken şey zaten rutinlerde konuştum. TYT Matematik'te bir an önce deneme çözmeye başlamanız lazım. Zaten netleriniz yüksek olduğu için haftada 3-4 tane deneme çözersiniz. Bunların analizlerini yaparsınız. Hangi soruları yapamıyorsunuz? Yapamadığınız soruların böyle bir istatistiğini tutun. İşte ben sürekli permütasyon, kombinasyon yanlış yapıyorum. O zaman o konuda belki küçük bir eksiğim var. Hemen ona dönüp onun konu anlatımını dinlersin. Onu soru bankasından çözersin. Bu o konuyu tamamen halletmeni sağlar ve artık 40-0'a oynamaya hazırlanırsın. Aynı zamanda süre de önemli. Süreyi de yaklaşık olarak ideal olarak 65-75 dakikaya getirirsen çok rahat edersin gerçek sınavda. Benim de yaklaşık o kadar tutmuştu. 65-70 dakika sürmüştü. Hangi sırayla çözmeniz gerektiği hakkında video getireceğim ama onunla ilgili harika taktiklerim var. TYT Matematik'te dediğim gibi eğer 30 netin üstündeyseniz deneme çözüyorsunuz haftada 3-4 tane. 30 nette 20 net aralığı peki ne yapmalı? 30 nette 20 net aralığın hala konu eksiği vardır arkadaşlar. Güzel bir soru bankası alıp oradan eksik olan konularınızın hepsini çözmelisiniz. 20-30 net yine iyi bir net olduğu için zor bir kitap alabilirsiniz. Bu orijinal olabilir, 3D olabilir, yine bilgi sarma olabilir. Gerçi bilgi sarma o kadar zor değil ama 3-4-5 de o kadar zor değil. Onun gibi seviyenize bağlı olarak bir kitap almalısınız. O kitaptan tüm soruları bitirmelisiniz ve aynı şekilde haftada 1-2 tane deneme çözüp süre anlamında, süre altında, yani süre tutarken kaç net yapabildiğinizi bir yandan ölçmeniz lazım.
Ve 0 ile 20 net aralığında, yani hala 20 netin altında yapıyorsunuz TYT Matematik'te, o zaman yapmanız gereken şey bir an önce herhangi bir konu anlatımı listesinden ya da işte video destekli defter tarzı şeylerden konuları en kısa sürede bitirmek ve denemeleri de haftada 1-2 tane olacak şekilde. Önce konuları bitirmezden bence deneme çözmenizin çok mantığı yok. Kendinize uygun seviyede bir soru bankası alabilirsiniz. Bu acil matematiğin ilacı olabilir. Sonra 3, 4, 5 o kadar zor olmayan bir kitap. Seviyenize göre bir soru bankası alıp onu bitirmeniz lazım TYT Matematik adına. TYT Fen'e gelecek olursak arkadaşlar, bir önceki ay size TYT Fen'e başlamanız gerektiğini söylemiştim. Eğer TYT Fen'e başladıysanız şu an konularınız bitmek üzeredir ya da bitmiştir. Bitmişse eğer öncelikle branş denemelerini bitirin. Branş denemeleri hakkında TYT Fen videomda yeterince size deneme önerdim. Hem biyolojiden 6'lı hem fizikten 7'li hem de kimyadan sadece TYT kimya ile ilgili denemeler. Bunlardan bir tanesini alıp sonuna kadar işte günde 5-5-5 çözersiniz. Zaten her birinde 7 soru olduğu için hiç vaktinizi almaz. Bir saati geçmez 5 tane deneme. Onları alır çözersiniz. Sonra eğer tüm branş denemeleriniz bittiyse, branş denemelerden kastım TYT biyoloji, TYT kimya ya da TYT fizik gibi branş denemeleri bitince TYT fizik, fen genel denemelere geçersiniz. 20'de 20 yapmaya oynarsınız. O anlamda konularınız bittiyse şimdi branş denemeleri geçme vakti. Konunuz bitmediyse bir an önce bitirin. Çok az kalmıştır zaten. Öyle çok bir konunuz yok TYT Fen'de. Eğer yeni başlayacaksanız da en hızlı sürede bu ayın sonuna kadar hızlı bir şekilde her hafta bir tane olabilir ya da hepsi birlikte giderek olabilir. TYT Fen konularını bitirin. Geldik AYT Matematiğe arkadaşlar. AYT Matematiğe size bir önceki videoda çok önem vermemenizi söylemiştim. Yani Eylül ayında o kadar da önemi olmadığını söylemiştim. Çünkü önce TYT Matematiğin bitmesi daha önemliydi. Eğer TYT Matematiğe başladıysanız, yeni başladıysanız konulara şu ana kadar artık oran orantıya kadar işte oran orantıyı bitirmişsinizdir. Ondan sonraki konulara geçmişsiniz. Yani ilk 12 temel konu bittiyse artık AYT Matematiğe başlayabilirsiniz. Hemen özür diliyorum arkadaşlar. Maalesef cihazımın şarjı bittiği için dışarıdaydım. Bir anda kontrol ettiğimde şarjının bitmiş olduğunu fark ettim. Hatta videoyu iptal edecektim. Ama geldim şimdi bilgisayarımdan kontrol edince aslında çok büyük bir kısmının zaten çekilmiş olduğunu gördüm. O yüzden problem yok. Bu videoyu yükleyeceğim. Video devam edecek olursak arkadaşlar, AYT Matematik'te eğer TYT'niz yeterince iyiyse 30 net üstü yapıyorsanız TYT'de AYT Matematik'ten bir an önce başlayıp ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar ve devamı şeklinde bir an önce konulara başlayabilirsiniz. Erken bitirmek AYT Matematiği her zaman iyidir. Denemelere de eğer Aralık, Ocak, en geç Aralık gibi başlarsanız çok faydasını görürsünüz. Çünkü ne kadar çok soru görürseniz o kadar sınavda iyi yapma ihtimaliniz artar. Ve videomuzun son konusu olan arkadaşlar AYT Fen var. AYT Fen'de dediğim gibi başlayabilirsiniz eğer TYT Fen konularınız bitmişse. TYT Fen konularınız eğer bitmeden AYT'ye geçmeniz çok tavsiye edilmez. Çünkü konuların bir kısmı üstüne gider. Mesela hücreyi bilmeden hücresel solunum, yani ileride canlılarda enerji dönüşümleri altında fotosentez ve Sonra solunum gibi şeyleri belki daha iyi anlamayabilirsiniz. Ya da periyodik sistem mesela hem TYT kısmı var hem AYT kısmı var. O yüzden TYT fen konularınız eğer bittiyse bir yandan branş denemelerine başlayın. Yani branş denemelerinden kastım tekli olanlar, yani sadece biyoloji, sadece fizik, sadece kimya olanlara bir yandan başlayın. Bir yandan da 11. sınıfın konularına başlayın. İşte fiziğe vektörlerle başlayın. Sonra kimyaya periyodik cetvelle, işte modern atom teorisiyle, işte katmanlarla 1s2 onlarla başlayın. Ve biyolojiye de sistemlerde ilk sisteminiz olan sinir sistemi, sonra duyu organları, sonra sanırsam destek hareket sistemi diye devam ediyor. AYT Fen'e de şu an başlayabilirsiniz ama TYT Fen bitmeden başlamayın. Acele etmenize gerek yok. Dediğim gibi ikinci hafta, üçüncü hafta şeklinde düşecek. Üçüncü haftanın itibaren de başlayabilirsiniz. Emin olun TYT Fen konularınızın iyice baştan sona bitmiş olduğuna. İleride tekrar edersiniz ama şimdilik bitirip branş denemeleri çözün. Bir sonraki videomda, yani Kasım videosunda artık TYT Fen genel denemeleri ve sosyal genel denemeleri size önermeye başlayacağım. Bir yandan zaten Türkçe ve matematik denemeleri zaten videonun önceki kısımlarında anlattığım gibi devam ediyor olacaksınız. Ve dediğim gibi AYT Fen'de konuları bilmek önemlidir. O yüzden konuları iyice öğrenin. Özellikle biyolojide not olarak çalışın ve biyolojide kesinlikle MEB kitabından ilerleyin. Başka hiçbir konu anlatımı kullanmanıza gerek yok. MEB kitabını alın, okuyun. Fosforlu kalem çizin, altını çizin, yıldız atın, bir kağıda not alın. O şekilde biyolojiden ilerlerseniz emin olun bana çok iyi yaparsınız. Son bir konu olarak arkadaşlar, özellikle kaç netlerde olmalıyız, kaç net yapmamız şu an için uygun olur tarzında sorular çok olabiliyor. Onlara da kısaca cevap vermek olursak özellikle kendim üzerinden. Arkadaşlar Ekim ayında ben açıkçası yaklaşık TYT'de 95-100 net arası yapıyordum. AYT'de ise genelde bize tarama şeklinde test sordukları için, yani sadece işlediğimiz kısma kadar sordukları için genelde full'e yakın geliyordu. 80'e 80 geliyordu. Ancak mesela Özdebir'in tüm konuları içeren, sanırsam Özdebir ya biraz önden gidiyordu ya tüm konuları soruyordu. Emin değilim muhtemelen. İlk mesela Özdebir deneme benim çok kötü gelmişti. 45 net falan yapmıştım. TYT'de de işte 95-100 arası bir şey gelmişti diye hatırlıyorum. O yüzden AYT denemelerine, tarama denemelerinde full oynamaya çalışın. Ama öyle bilmediğiniz yerlerden çıkarsa sakın motivasyonunuzu düşürmeyin. Netleriniz dediğim gibi şu aralar eğer TYT'de sosyal ve fen netleri, öncelikle onları söylemem lazım. Eğer sosyal ve fen konularını bitirdiyseniz netleriniz artık yüzlere dayanmış olmalı. Artık 3-3 basamaklara dayanmış olmalısınız. Eğer öyle değilse mutlaka Türkçe veya matematikte eksiğiniz vardır. Onları gidermelisiniz. Eğer fen ve sosyalde eksikleriniz varsa o zaman da işte 85, 90, 90 netlerdeyseniz emin olun çok iyi bir şekilde ilerleyeceksinizdir. AYT anlamında çok fazla net odaklı olmanıza gerek yok ama özellikle mezunsanız tabii ki 45-50 net yapmak konuların yarısından çoğunu en azından hakim olduğunuzu gösterir. Eksikleri kapatarak ilerlemeniz gerektiğini gösterir. Onun dışında 12 derseniz, eğer 11 seneniz tamamlamsa sizin için de geçerli bu. Yani 45-50, 55 netler arttırmak için çok ideal netler. Tarama netleri, tarama sınavlarında tamamen fullemeye oynayın ama genel tüm konuların olduğu sınavlarda 50-55 net yapmak her zaman iyidir.
Evet arkadaşlar, bugün diyeceklerim bu kadar. Dediğim için bu son dakika böyle bir olay yaşandı. Cihazın şarjı bittiği için gördüğünüz gibi burası yurt odası. Yurt odasında kalanını çekmek zorunda kaldım. Bu tarz içeriklerin daha fazla insana ulaşması için like atıp paylaşabilirseniz çok sevinirim. Etrafınızda paylaşırsanız bu içeriklerden herkes faydalanır. İşte oynatma listelerimin linkini koyabilirsiniz. Kanalımı paylaşabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Bu aralar uzun süre bir ara verdiğim için algoritma benim videolarımı tavsiye etmiyor. O anlamda sizlerden ciddi anlamda yardım bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ve dediğim gibi eğer beğeniyorsanız takip etmeyi unutmayın. Benzer içerikler gelmeye devam edecek. Aynı şekilde şu duyuruyu bir kere daha yapayım. Buradan iki arkadaşımla birlikte soru cevap etkinliği düzenleyeceğiz. Bu soru cevap etkinliği canlı yayında olmayacak çünkü dışarıda çekeceğiz. Ama bu videonun altına yazdığınız yorumları orada cevaplamaya çalışacağız. 3 kişi sadece benim bakış açımdan değil, onların da bakış açısından değerlendirme şansımız olacak. O anlamda bunu kaçırmamak için yorumlarınızı bu videonun altına ya da son gönderdiğim postun altına yazarsanız onları ben hep birlikte cevaplayacağız onları. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. İyi günler diliyorum.